Daha önce kaydettiğimiz tüm personellere personel listesinden ulaşabilirsiniz. Listeyi açtığınızda ekrana kaydettiğiniz personel bilgileri gelecektir. Filtre çubuklarını kullanarak arama yapabilir, formu seçeneği ile personel tanım ekranına girerek personel bilgilerini kontrol edebilir ve bilgiler üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. İşten çıkan personeller için sadece işten çıkış tarihinin girilmesi yeterlidir. Geriye dönük bilgilerin kontrolü için bu personellerin sistemden silinmemesi gerekir.